TanTan T V'den hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yepyeni bir oyunla Fall Guys'la karşınızdayız. İlk denemelerimizi atıyoruz. Çok keyif aldık, çok güldük. Zaman zaman ağzımızdan kötü kelimeler çıksa da çok eğlenceli bir oyun. O zaman hiç zaman kaybetmeden videomuza geçelim. İyi eğlenceler, iyi seyirler.
<laughs> Ama oyun çok makara ya.
Bence öyle var çünkü çünkü ben bugün dördüncü, dördüncü rounda kadar geldim ya.
Aha.
Orada rahat daha daha ne tam bilmiyorum da yirmi kişi.
Kanka biz az önce izledik. Biz az önce izledik. dört kişiyi aldı oradan, o oyundan.
Ha, oyun başlamıyor.
Olabilir. Aynen.
Başlar başlar.
Ha baş.
Ben en arkadayım ya.
Çok az kişi var abi. Ben ortada.
Ben de en arkadayım.
Kanka az kişi var, o yüzden yirmi dokuz kişiyi alıyorlar bak. Eyvah ben düştüm. Burada acaba yukarıdan geçen var mı?
Ya bunlar niye böyle çeviriyor?
Oha oha. Kaç kişi geldi lan?
Kapı hiç kapı kilitlendi ya. Aman
Aa o kim lan önümde sürünerek gidiyor? Volki sen misin?
Ben miyim? Sağda gidiyorum ben şu an.
Ee birincisin.
Aa ben geçtim.
Ben de üçüncü oldum. Burak nerede?
Ben de dokuz yok on on oldu.
Tamam.
Sizin iş, kafanızda yeşil yeşil ok gördüm.
Bu...
Galiba olsunuz siz.
Aynen kanka, bir tek bizde var zaten.
Karakter var.
Takım arkadaşlarında oluyor. Oğlum adam finalde elendi. Benim istediğim adam. Zıpladı havada elendi havada.
Aynen siyahlı değil mi?
Ee, ama az kişi bulmuş oyunu. Bak o yüzden yirmi dokuz kişiyi oynadı, eletti.
Ben dedim ya ben sana az kişi diye.
İki kişi elendi.
Baksana iki kişi elendi. Yazık lan, şurada da iki kişi elendi.
<laughs>
<laughs> Adam ben adamın yerinde olsam oyunu silerim oğlum.
Onlar olmak ya.
otuz kişi var, yirmi dokuzunu alıyor adam, elendi ya. <laughs> Nereye geçeceksin abi? Kaç kişi geçeceksin? <laughs> Bir kişiye geçemiyorsun. Ulan şimdi o kadar güldük, kesin bizim gruptan birinin başına gelecek bak şimdi. <laughs>
Bu ne?
Ne buldu? Ha gene
Aa,
Halka halka.
halka işte.
halka.
Aha aynı takımdayız.
Takım mı?
Aynen takım bu kanka. Biz üçümüz, biz üçümüz aynı aynıya veriyor zaten.
Aynı takım mı? Okey. Ama siz dün, dün olmadınız ki ondan.
Hayır hayır. Oluyor takımlarda, gruptakileri aynı takıma veriyor.
Hangi renk?
Kırmızı.
Kırmızı.
Kırmızı. Aynen.
Bak hemen ortada üç tane var.
Sağ, sağ, direkt sağ. Direkt sağda.
Hemen üç tane var.
Aynen ben ortadakine gidiyorum.
Alamadım. Tüh aman.
Ananı.
Ben aldım bir. Bir tanesinden atladım. Abi bak sarılardan. Oğlum biz şu anda eğleniyoruz ha.
Aldım bir tane.
Aa düştüm ben, alamadım. Oo bizim kırmızı iyi. Zıpla zıpla zıpla. Ya üç tane kırmızı yan yana atlayamıyorlar ya.
Lan alamadım.
Gördün mü Burak?
Yok.
Salaklar ya.
Kanka biz sarılar şu anda kötü. Atlayın atlayın. Sarı, rakibimiz sarılar. Atla atla. Eyvah sarılar geçti. Eyvah sarılar bizi geçti beyler. Beyler biz patates olduk.
Aldım bir tane.
Şu anda eğleniyoruz. Şu anda eğleniyoruz.
Süper.
Eğleniyoruz şu anda. Şu anda eğleniyoruz.
Hadi lan geliyor.
<laughs> Eğleniyoruz.
Ay!
Aa!
Araya gittik.
Ya böyle bir şey yok. Eğlendiğimiz yere bak ya. Oyuna bak. Bir de üçümüz aynı takımdayız. Yazıklar olsun bize. <laughs> Abi bir tane halkayla uğraşmayın. Atlayamıyorsanız orayı bırakın.
La o önümden iki tane kırmızı geçtiler, arkadan geçemediler ha.
Vallahi eğlendiğimiz yere bak ya. Aha yirmi olduk ama yok abi sayı çok fark var ya.
Maviye yakınız da.
Çok fark var çok.
Şu kim? Şu kim? Sağdaki kim? Şu öndeki kim? Bu kim? Aa, Barış'mış.
<laughs>
Lan girsene. Adama baksana girmiyor amına koyayım ya. <laughs>
Siz Allah kahretmesin ya.
Aa, aa biz eğlenmiyoruz.
<laughs>
Bir tanesinden atlayın. Bir tanesinden atlayın. Lütfen lütfen bir tanesinden atlayın.
sekiz saniye. sekiz saniye.
Abi atla atla.
Gir gir gir. Gir girdim girdim.
Bir tane atla. Bir tane daha atla. Oh be yırttık yırttık.
Abo.
Biz yırttık biz yırttık.
Girdik.
Oley be.
Of ama bak burada bir, bir şey var. Birden çıktı ha. Bu, burada şey var böyle özel şeyler var galiba. Halkalar var.
Olabilir olabilir.
Bunlar daha fazla puan.
O... Ulan Burak orada nasıl atlayamadık ikimiz birden aynı şeyin içine.
Birden nasıl çıktı Görüş. Ee,
<laughs> Ulan ilk defa on sekize kaldık hep beraber ha.
Şimdi o leş haritayı verir.
Şimdi maç versin maç.
bu ne?
Bu ne?
Aha bu ne? Bu da aynı şeydir galiba.
Ama ben
Rock'n'roll diyor. Kendi toplarını mı sokacağım?
aynen topu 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 karşı tarafa geçirecek diyor.
Kim ha kim ilk golü atarsa.
Şey bana aynen topu karşıya geçiriyor.
Kim atarsa. Takımca bu da. Biz kırmızıyız. Ben en öndeyim.
Ben de arkada.
İtin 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 itin. Oha oğlum. Sür sür sür.
Abi gidiyor moruk.
Kanka vurmayın vurmayın. Vuracağız mı? Ne yapacağız anlamadım ki. Aynen vurun vurun vurun. Vurun vurun. Kardo vur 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 vur. Biz gerideyiz şu anda. Ya böyle çabuk çabuk. Oğlum bizim öndeki kırmızı salağı ne yapıyor ya? Niye bize yardım etmiyor?
Ya salak işte ya.
O salak koşarak gidiyor ha.
Mal işte ya.
Hadi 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 Burak az kaldı. Belki geçeriz bir şeyleri.
Abi ben itiyorum. Nein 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 sağda sağda sağda.
Kanka yönünü bellesenize. Aa eyvah eyvah ya. Adam
Tam iki, iki takım girecek herhalde. Biz sarıdan önce girmemiz lazım. Girin girin.
Tamam kanka giremiyorum.
Ben sarıyı tutuyorum. Adam sarıyı tutuyor.
Vur.
Adam sarıyı tutuyor. Tam sarıyı tutuyor. Lan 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 lan.
Vur. Vur git. Git.
Tutamadım. Amına koyayım.
Git ananı.
Adam mantıklı yapmış. O adam koştu ya. Adam sarıyı top, sarı topu tutmaya çalışıyordu. Bizim önden yardıran adam.
Ya hayır,
Allah
Ya.
<laughs> bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
kahretsin ya.
Adamların sarı top girdi ya kanka. <laughs> Burak var ya havada bitti ha Burak.
Evet.
Burak zıplıyor. <laughs> Ya yazık oldu ya. Şu turda eğlendik. Neyse bir sonraki bölümde görüşünceye dek.
Adam adama mantık.
Ulan yazık oldu be. Vallahi billahi bir şey söyleyeyim mi? Çok hak etmiştik ya. <laughs> Burak diyor ya. Adam sarı topu ya. Nine. <laughs> Aa ben bunda eğlenmiştim işte az önce ya. Bak şu kapılardan bir tanesi de lanetli. Oğlum bir de bir şey söyleyeyim mi? Serverda şu anda tam altmış kişi var.
Alırsın be baba. Şey hareketlere bak, onlara göre koş.
Aa ben en öndeyim. Hey, siz de en öndesiniz.
Evet, sağ, sağda, sağındayım ben de sen sağında.
Ben iki arkandayım. Anam.
Barış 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 oradan gitme. Yanlış yerden gittin lan. Ben de geçemedim ki amına.
Aa ben patladım bu sefer kanka.
Sen yanlış yere döndün ya. Oradan düz devam gitseydin.
Son anda karar değiştirdim.
Evet. O kadar iyiydim ki. Evet, bir yere takıldım. Mahvettim. Koş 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 koş. Hayır. Geçemedi. O kimdi yapacak?
Biri geçti.
Duvara yapacak kimdi?
Ben. Gene ben yapıştım.
Aa.
Ya ben elendim ya.
Ben geçtim.
Çok iyiydin ya. Orada orada vurmasaydın.
Ben elendim.
Elendiniz mi?
Gözümün önünde, gözümün önünde vurdun duvara.
Ben elendim ben. <laughs> Bir de en aşağıda elendim ya. otuz beş kişi geçmişti kanka.
Ben sen benim önümdeydin. Sen duvara çarptın. Orada zıpladın ya. Çukuru. Çukuru.
Neyse. Kalbim takımımla beraber. <clears throat> Kanka para biriktirin, beni sepetten kaldırın.
Yani. Abi.
<laughs>
<coughs> Ya takımın boyunu evet.
Bu ne?
Hmm, takım oyunu.
Bunu da ilk defa gördüm.
Ne ki bu?
Das erste Team, das komplett verhext ist. Şey diyor. Büyü yapın diyor.
Büyü mü? O ne la?
Bilmiyorum bu büyü.
Ben sizi bulayım. Hangi takımdasınız?
Şey diyor. Büyü, büyületme kendini diyor. Aa burada sarılı bir şey var. Kendi büyületme diyor. Sarılar büyü mü yapıyor? Ne yapıyor?
Ha on dokuz oldu.
Ama siz on dokuzsunuz şu anda. Amaç ne? Amacı anlamadım ki ben.
Büyü, büyületmeyin. Bak orada bazıları var büyülenebiliyor. Bak ellerinde bir şey var. Kimi izliyorsun sen Barış?
Ha. Ben seni izliyorum, seni izliyorum.
Ellerinde bir şeyler var böyle. El, ellerinde bir şey var böyle pembe bir şey. O, ondan büyületiyor. Şu karşıdaki düşman büyüle, büyüle, büyülü neyse. Bak onda var. Bak altta bizim mavili.
Ha gördüm gördüm, sihirbaz. Dur bakayım ben. Aa. Ha Burak, büyü değil, büyü değil. Kanka halkalı olan adamlara değmeyeceksin. Burak halkalı olan, bak bak seni gibi kovalıyorlar. Anladın mı?
Anladım bu. İşte diyorum ya ona değmeyeceksin yani büyü, büyülenmeyeceksin.
Aynen o, o sizde de var, onlarda da var.
Baba ben çok iyiyim. Siktir git.
<laughs> Geliyorlar Burak.
Selamünaleyküm aleyküm selam. Anladım büyülendim ya.
Aa seni değdiler.
Hadi ya hadi. Hadi bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı. Bir sarı sarı bir kişi sarı. Aa, burada burada burada. Şerefsiz burada. İpne.
Nerede lan?
Baba şurada.
Nerede lan?
Nerede?
Nerede lan?
Burada. Aa yok. Büyülenmiş o.
<laughs> Lan bizde iki kişi kaldı.
Aa birebir kaldınız, eğleneceğiz.
Aa kazandık.
Son anda.
<laughs>
Ama iki, iki takımmış ha. üç iki üç Sonradan fark ettim.
Tabii tabii iki takım.
iki üç baksana hepsi gitti.
Hmm.
Yarısı gitti.
Biz az önce yirmi, on ikide mi eğlenmiştik?
Galiba.
Evet, bu turda elendik işte.
Ah.
Ha gene leş geldi.
Yo.
Ha yo şey.
Adaletli geldi.
Aa top sürme, top sürme, top sürme. Az önceki. Az önceki top sürme kanka.
Amına koyayım. Ve ben, ben düşmanların oraya gidiyorum ha. Ben düşmanlara gidiyorum.
Siz hangi tur- <laughs> Siz hangi turdasınız?
Allah.
Mavi galiba. Bir emin değilim de. Tahmin ettim.
Amına koyayım. Gitme gitme, sen top sür.
Ya.
Salağın biri gitsin bırak.
Mavi mavi bak mavi mavideyiz.
Top sürün, top sürün. Hep beraber top sürün.
<laughs> Siktir oyuna bak.
Sür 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 sür. Sür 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 sür. Sizin rakibiniz şu anda herkes eşit beyler. Bak bir tanesi koşuyor. Diğerleri top sürsün. Ya öbür salak niye koşuyor ya?
O işte. Ya bak Burak gidiyor, bak öbürü de sağdan gidiyor.
<laughs> Bırakmış o.
Lan oğlum bıraksanız da topu.
Aa burası çok yüksekmiş ya amına.
Amına koduklarım.
Burak top düşer, top düşer kafana.
Ya kardeş bura bak. Rezil oldu top al.
Tamam sarıyı tutun Burak. Sizin rakibiniz sarı.
Ya topun altına giriyorlar ya.
Geldi. Burak sarı top geldi. <laughs> Burak topu tuttu. Çocukla tuttular vallahi köşede.
Bak bak sarı da buraya, bak bak sarı kırmızı da.
<laughs>
Bak bak hepimiz birbirimize girdik bak.
Volki maviyi götürün, maviyi götürün. Sarının topu gelemiyor.
Götürüyoruz götürüyoruz götürüyoruz.
Lan gidiyor gidiyor.
Volki önüne koy. <laughs>
Hadi mavi abi biz, biz öndeymişiz biz öndeymişiz.
Bırakın lan.
Aa kurtardım be. Lan gidiyor gidiyor.
Biz git lan git lan.
Hadi ya hadi.
Git lan. Ha.
Aa aldık. Ya nasıl tuttuk ama. <laughs> Köşeye, köşeye bir sıkıştırdık.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi kanka? Senle, senle o adam iyi sıkıştırdınız topu köşeye ha.
Aynen.
İki kişi demek ki tutabiliyor topu.
Ya ben nasıl eğlendim ya, Allah kahretsin. Ama ben orada o şeyi sevmiyorum. Beceremiyorum o parkuru.
Leş mi geldi?
Yo.
Ha bu ne?
Bu ne?
Bu ne? Bunu ben bilmiyorum.
Blok parti mi?
Ha?
Blok parti yazıyor da.
Kanka herhalde üstünde durmaya çalışacaksınız.
Duvarları, duvarları, duvarları kor, duvarlardan korun diyor yani. Duvarlardan.
Ha şey gelecek. E, Volki aşağılardan engeller gelecek. Duvarlar gelecek. Sağa sola şey yapacaksınız, tamam mı? Kaçacaksınız.
Tamam.
Aşağı düşmemeye çalışacaksınız.
Ne gelecek anlamadım ki.
Kanka karşıdan her yerden engel gelecek size biraz sonra. Görürsün zaten aşağılardan.
Ha geldi geldi geldi.
Birden bak geliyor, duvarlar geliyor, gördün mü?
Bu birazdan hızlanacak demek ki.
Aynen hızlanacak. Burak ben seni izliyorum. Bir de şeyler de gelecek ha. Atlamanız gereken yerler de gelecek. Yani aşağıdan da engeller gelecek.
Lan tutuyor piçlere bak ya.
Oğlum aşağı atarlar.
<laughs>
Aa biri gitti. Ulan Burak az kalsın gidiyordun ha.
Tutuyor diyor ya, ben tutuyordum. <laughs>
<laughs> Arkamdan sarılıyor ya.
Oğlum adı yazıyor ya Volki, görmüyor musun?
Yok. Belki arkamda beş yüz kişi var.
Üstünde ok var, üstünde ok var bak. Üstünde ok var.
Hayır oğlum üstünde ok var ya Burak'ın, bir tek onlu var.
Sen tutuyordun lan beni az önce.
<laughs>
R ikiye basılı tut. Aa Burak zıpla, Burak zıpla. Bir daha zıpla, geliyor.
Yaz. Lan
Eyvah
Hadi hadi
Burak düştüm.
Burak gitti.
hadi.
Burak gitti.
Of.
Volkan gitti, Volkan. Yok Volkan.
Yok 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 geri geldim.
Burak kaç Burak. <laughs> Burak kaç Burak. Ulan kim bir kişi elenmiş ha şu ana kadar. Burak azıcık öne doğru git. Çok geridesin. Aşağı düşeceksin.
Ama orada da rahatsız ediyorlar. Bura bak, bura tam süper. Rahat zıplayabiliyorsun çünkü.
Ama bir takılsan düşeceksin ha.
Onlara tak on, ona onlara takılıyor. Ama öyle tak onlar varken takılıyor. Baba bak takıldı takıldım. Aha.
Zıpla zıpla.
Aa düştüm. Kalk lan kalk lan zıpla. Ben gittim.
Zıpla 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 zıpla. Takıldı oraya ya. Oraya takıldı gördün mü ya? Ama zıplamadı ya.
Evet o tahtaya takıldı, ben de takıldım.
Çok iyi zıpladım bir de. Tak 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 üç tane arka arkaya.
Ulan yazık oldu be.